Merhaba arkadaşlar, atölyeme hoş geldiniz. Şimdi makaronlarla ilgili en çok bana sorulan e, bir konuyla ilgili bilgi vermek istiyorum. Hangi ısıda makaronlarımı pişirmeliyim? E, daha çok ısılarla ilgili bir böyle püf noktaları size anlatıp değinmek istiyorum püf noktalara. Çünkü aslında çok güzel makaron da yapsanız, eğer ısınız ve fırınınız doğru değilse e, bütün makaronu çöpe atabilirsiniz ki ben kaç tepsi makaron yaktığımı hatırlamıyorum ilk başladığım tarihlerde. Hemen yakmaktan bahsetmişken açık renk makaronlarda her zaman ısıyı düşük kullanın. Çünkü açık renk makaronlar kahverengileşmeye özellikle kullandığınız boyalardan dolayı çok daha yatkındır. Bunu hemen belirteyim. E, makaronlarla ilgili zaten dereceleri e, aşağıda bir açıklama kısmında size vereceğim. E, çünkü dereceler konusu aslında çok karışık bir durum. Kendi fırınınızı kendiniz bilmeniz gerekiyor. Her seferinde anlattığım gibi her fırın kendine has bir pişirme şeyine sahip, derecesine sahip. Siz yüz elli zannedersiniz, o yüz kırktır. O yüzden hemen yeri gelmişken onu da söyleyeyim. Şöyle bir şeyimiz var, fırın derecemiz var. Bunu ben çok sık kullanıyorum. Çünkü fırının içerisindeki dereceyle sizin ayarladığınız derece çoğunlukla tutmuyor. Eğer profesyonel bir makineniz yoksa, ki ben profesyonelde bile mutlaka dereceyi güvenlik açısından kullanıyorum. Hatta öne ve arkaya farklı dereceler koyuyorum. Çünkü bazı fırınlarda arka derece farklı, ön derece farklı olabilir. Hemen makaronlarda yine ısıyla ilgili söylemek istediğim şey var. Buhar yapan bazı şeyler var, makineler var. Çok buhar oluyor içerisi. E, işte makaronlar doğru düz pişmiyor. E, makaronu yaparken e, fırınınızın kapağını açmaktan korkmayın. Bazı fırınlar öyle ki, ben mesela pandispanya yaparken bunu çok yaşıyorum. İçerisi inanılmaz bir buhar oluyor ve ben o buharı istemiyorum bazı ürünlerde özellikle. Kapağı bir tahta kaşık sıkıştırıp çok hafif açıp e, o buharın içeride oluşmasını engelleyebiliyorum fırında. E, bazen bazı fırınların derecesi bir türlü ayarlanamıyor. Ev tipi fırınınız var, derecesini ayarlayamıyorsunuz. O zaman kapağı e, az açıp çok açıp yine tahta kaşıkla alttan başlayarak e, ne, ne kadar çok açarsam o kadar, eğer derecesi düşüyorsa ona göre tahta kaşıkla kapağı açık bırakıp ayarlayabilirsiniz. Bundan da korkmayın arkadaşlar. Çünkü makarondaki en büyük dert içerideki bütün ısının aynı şekilde dağılması ve içerideki ısı eğer fanlı değilse fırınınız aynı derecede dağılmıyorsa da makaron pişmeyecektir. Öndekilerle arkadakilerin pişme derecesi her zaman farklı olacaktır. Hmm, kullandığınız mat ya da yağlı kağıt ya da işte ne bileyim ne tür bir araç kullanıyorsunuz, neyin üzerinde pişiriyorsunuz, bu da çok önemli arkadaşlar. Yağlı kağıtta makaronu düşük ısıda pişirebilirsiniz. Çünkü iletkenliği çok fazladır. Ama silikon matta pişirirken belki dereceyi yükseltip dakikayı azaltmanız gerekebilir. Çünkü silikon matlarda ısı çok olmadığı zaman altı pişmeyebiliyor. Yani bunları da dikkate almanız gerekiyor. Neyin üzerinde makaronu pişiriyorsanız buna çok dikkat edin. Ee, mesela fırına dört tepsi koydunuz. dört tepsi koyduğunuz zaman eşit derecede pişmiyor. Böyle sıkıntılar olabiliyor. O zaman tek tek tepsi tepsi koyun arkadaşlar. Yani her fırın profesyonel değil. O yüzden atıyorum bir tepsi koyacaksınız. Sıkmadan önce eğer sıkma torbasının içinde saklarsanız makaronu bir sıkıntı olmayacaktır. Sıkmayın, bekletin. Bir tepsi pişirin. Sonra bir tepsi daha sıkın, koyun. Bazen dört tepsi birden koyunca derece e, düşüyorsa dereceyi yüksekten başlatabilirsiniz. Bakın benim bir fırınımda böyle bir problem vardı. yüz elli dereceye ayarlıyordum ama dört tepsi makaron koyduğumda yüz otuza kadar düşebiliyordu. O zaman ne arada yirmi derece fark varsa yüz elli yüz yetmişe getirebilirsiniz. dört tepsi içine makaron koyduğunuzda o zaten otomatikman yüz elli dereceye düşecektir. Kapağı biraz açık bırakabilirsiniz. Yani bunlar aslında hep ayarla alakalı bir durum. E, ayarlamayı bilmeniz gerekiyor. Fırınınızın ayarını iyi yapmanız gerekiyor. Aslında temel prensip şu: derece arttıkça süre uzar. Yani makarondaki en bilmeniz gereken temel prensip, siz makaronu ne kadar düşük ısıda pişirirseniz o kadar uzun süre pişirmeniz gerekiyor. Ben hiçbir makaronu bekletmiyorum. Bazı insanlar e, bekletip işte üzerlerinin kurumasını sağlayıp öyle kullanıyorlar makaronu, öyle koyuyorlar fırına. Ama ben İtalyan merenk ile mak- şey, makaron yaptığım için, Fransız tarzı yapmadığım için kurutmuyorum üstlerini. Direkt dört tepsi, dört tepsi sıkıyorum. Direkt fırınıma koyuyorum ve eşit derecede dağılan bir fırınım var. Çünkü profesyonel bir makine kullanıyorum. dört tepsinin dördünü de pişiriyorum. Ama ev tipi fırınımda maalesef bu şey randımanlı olmadığı için tek tek tepsi tepsi pişirmem gerekiyordu işin açıkçası. Yine dediğim gibi fırın kısmında e, mutlaka kontrollü bir şekilde bilerek yapmanız gerekiyor. Makaronlarınız kararıyorsa derecesini düşürüp üstüne tepsi koyabilirsiniz. Hep söylediğim gibi altımı çok pişiriyor, alta bir tane boş tepsi koyabilirsiniz. Yani raflar arası yine söylediğim gibi her zaman e, oynamalar yapabilirsiniz. Ama bana sorarsanız kendi deneyimlerinizden yola çıkarak, kendi tecrübelerinizden yola çıkarak en doğru dereceyi bulur, bulursunuz zaten. Ee, yine dediğim gibi dereceleri aşağı vereceğim ama benim hangi derecede pişirdiğimi merak ediyorsanız ben yüz yirmi beş derecede yirmi iki dakika pişiriyorum ve istediğim, sizin de gördüğünüz en kaliteli makaronlara bu şekilde sahip oluyorum. Ama bu demek değil ki benim yaptığım derecede siz de çok randımanlı güzel makaronlar yapacaksınız. Belki siz yüz otuz derecede çok iyi makaronlar yapacaksınız.
O yüzden deneyerek öğrenmenizi tavsiye ediyorum. Ama yine sorularınız varsa bana sorabilirsiniz çok rahatlıkla. E, yorumlar kısmında ben zaten size elimden geldiği kadar cevap vermeye çalışacağım. Bu da fırınla ilgili verebileceğim bilgiler, püf noktalar. Başka konularla ilgili de şey, video çekmemi istiyorsanız bana belirtmeniz yeterli. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın.